YouTube takipçileri, bir videonun daha sonuna geldik. Hemen çekim aşamasına geçtik. Burası Balıkesir'in Pamukçu Köyü. İşte görüldüğü gibi arkadaşlar burada beş buçuk beygir bir sistem, mobil sistem. E, projeli bir sistem arkadaşlar bu. Devlet destekli, sıfır faiz projeli. İşte görüldüğü gibi biz on üç tane panelimizi romorklu bir şekilde, işte romorkumuz, şu romorkun arka tarafına geçelim. Ziraat Bankası'nın istediği arkadaşlar seyyar taşınabilir romorklu sistem. İşte şöyle şekilde gelelim. Sürücümüzün yanına doğru gelelim. Çok hava rüzgarlı. Sürücümüz burada. Arkadaşlar hemen şu kapağını da kapatalım. İşte görüldüğü gibi herzimiz şu anda kırk beşte. Amperimize bakalım. sekiz nokta altı amper çekiyor. Hemen suyumuzun yanına gidelim arkadaşlar. Suyu görelim.
Ördekler için yapacağım.
İşte arkadaşlar suyumuzun akışı bu şekilde.
Doldurdum, doldurdum.
ellilik boruyla çıkan mükemmel bir su.
Ondan sonra şey yaptım. Kablama sistemi
Biz e, sondajımız yüz yirmi metre. Biz e, pompamızı doksan metre yaptık. Tam şu anda çıkan su doksan metreden.
Hamuru çıkartmıyor valla. Ha, iki, iki, bir, iki, açtı yani. Damarları damarları.
Evet işte arkadaşlar bir projenin e, Ziraat Bankası destekli projenin burada sonuna geldik arkadaşlar. Bu tip projelere ulaşmak istiyorsanız Balkaya Enerji olarak ben Niyazi Balkaya. Bir de mekan sahibine gidelim. Kemal Bey, hayırlı uğurlu olsun efendim suyun.
Sağ ol, sağ ol Niyazi abi.
Abi nasıl beğendin?
Beğendim çok şükür.
Güzel.
Niyazi abiyle her zaman zafer bizimdir.
Her zaman her zaman abi teşekkür ederiz.
Eyvallah, sağ olasın.
Sağ ol. Bizi nereden buldun sen? Nereden e, denk getirdin?
Vallahi sizi nerede tanıdım? Ee, iyi bir arkadaş sizi methetti.
Evet aynen.
Dedi ki ben yaptım pişman olmadım. Sizi tavsiye etti.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Allah ondan da sizden de razı olsun.
Amin cümlemize.
Evet, sağ olun.
Suyumuz bak şu anda bulanık geliyor arkadaşlar. Daha yeni ilk defa aktığından. Evet arkadaşlar, Balkaya Enerji olarak ben Niyazi Balkaya, bir dahaki videolarda, bir dahaki projelerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.
Ya yine oldu mu?